Arkadaşlar herkese merhabalar diliyorum. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Python ile makine öğrenmesi eğitimimize kaldığımız yerden tüm hızımızla devam ediyoruz. Bir önceki videomuzda içeriğe dayalı filtreleme sistemi ile ilgili bir örnek çalışma yapmıştık birlikte. Ee, daha sonra bir başlığımız vardı hatırlarsanız, popülarite tabanlı dediğimiz genel trendi üzerinde bizlere tavsiye veren bir sistemdi. Oraya girmeyeceğim. Ee, diğer son olan başlık üzerinden de örneğimizi gerçekleştirip konuyu da bu şekilde kapatmaya çalışacağız. Son başlığımız neydi arkadaşlar? Hibrit sistem, yani hibrit öneri sistemi yapısıydı. Daha önce de yine anlatmıştık ama hibrit öneri sisteminin işbirliği sistemi ve içeriğe dayalı sistemin birlikte kullanılması ile daha güzel sonuçlar verdiği söylemiştik. Şimdi hibrit yapısı ile ilgili e, örneğimizi Colab üzerinden gerçekleştireceğiz. E, bunun iki ana nedeni var. Öncelikle biraz daha hızlı işlemlerimiz gerçekleştirilsin. İkincisi ise yine kullanacağımız kütüphane yapısının Python üç on bir ile biraz problemleri var. Bu arada Python üç on bir e, kütüphanelerle biraz anlaşamıyor. E, bunların güncellenmesi gerekiyor. Onları da tabii ki bekliyoruz. O yüzden yine çalışmalarımızı daha önce de bir, bir defa yaptığımız gibi Colab üzerinden gerçekleştirmeye çalışacağız. Şimdi öncelikle arkadaşlar hibrit sistemini kullanabilmemiz için LightFM dediğimiz bir matris parçalama sistemini kullanacağız. Şimdi bununla ilgili dokümantasyonuna ulaşabilirsiniz arkadaşlar Google'a yazdığınız zaman. Bunların dışında işte Pure S V D veya Hibrit S V D denilen yöntemler de kullanılabiliyor. Şimdi Google Colab'ımızı açıyoruz arkadaşlar. Öncelikle kütüphanemizi şöyle pip install LightFM diyerek alacağız. Tabii öncesinden şuradan bir çalışma zamanı alalım. Şuradan none kısmından G P U'ya geçelim. Şuradan ayrılıyor. Tekrardan bağlanıyor. Bakın o parantez içerisinde G P U'da yazısını görüyorsunuz. Ee, daha önce G P U ile çalışamadık. Ee, şunu da bir sonlandırsın. Daha önce G P U ile çalışamamıştık. Hakkımızla ilgili ücretsiz kullandığımız için tabii ki bir de sınırı var. Peki şuradan pip install LightFM yapısını şöyle bir yüklesin arkadaşlar. Sonuçta kullanacağımız bir kütüphane yapısı olacak. LightFM yapısı. Çalıştırıyor şu anda ve başarılı bir şekilde kurulumumuzu gerçekleştirmiş olduk. Peki <clears throat> şurayı siliyorum. Diyorum ki pip, özür diliyorum pip değil tabii ki import pandas as P D'yi alacağız. Import bir numpy alalım. Şöyle as N P diyelim. Sonra from LightFM üzerinden import edeceğiz. Neyi arkadaşlar? Şöyle LightFM dediğimiz yapıyı import etmem gerekiyor. Daha sonra bir data seti alacağım. Bunda LightFM içerisinde kullanılan aktif bir data seti olduğu için alıyoruz. Şuradan lightfm nokta data sets diyorum. Import dedikten sonra arkadaşlar fetch alt tire movie lens ifadesini yerleştiriyorum. Şimdi filmlerle ilgili bir data setimiz var. Bu fetch movie lens yapısı. Bu yine daha önce Group Lens içerisinden indirdiğimiz yerde de mevcut ama e, yapısı biraz farklı. Buradan e, Movie Lens kısmına gelip tıkladığınızda altta şurada Older datasetler içerisinde yüz K'lık bir datasetimiz var arkadaşlar. yüz bin tane oylama, bin tane kullanıcıdan bin yedi yüz tane film üzerine yüz K'lık bir datasetimiz var. Şimdi bu datasetini indire, indirmek için arkadaşlar, daha doğrusu normal bir şekilde indirdiğinizde bunlar bir C S V yapısında gelmiyor. Şuradan readme kısmı açık dursun. Yine bu noktada incelemek ihtiyacımız olduğuna tekrar döneceğiz. Şimdi veri setimiz büyük bir veri seti ve bayağı içerisinde bilgi var arkadaşlar. dokuz yüz kırk üç kullanıcı, bin altı yüz seksen iki tane item, en az her kullanıcı diyor en az yirmi tane filme oylama yapmış diyor arkadaşlar ve toplamda da yüz bin tane verimiz var. Şimdi bu veri setinin yapısı biraz daha farklı arkadaşlar. Nasıl farklı? Hemen isterseniz bunu bir gösterelim. Data eşittir dedikten sonra arkadaşlar şuradan fetch movie lens yapısını alıyorum. Daha sonra şuradan datayı yazdırıyorum. Çalıştıralım. Bakalım nasıl bir sonuç karşımıza çıkacak. Birlikte inceleyelim arkadaşlar. Şimdi burada dikkat ederseniz e, data setinin içerikleri ile ilgili bir şey gelmedi. Yani bir data frame yapısı gelmedi bize. Train yapısı var, test yapısı var, item feature'larıyla ilgili yine üç tane e, bakın bir matris yapısı var ve bu matrisler arkadaşlar sparse matris dediğimiz bir matris yapısı. Peki bu sparse matrix dediğimiz yapı nedir? Türkçe olarak seyrek matris olarak da çevrilebiliyor arkadaşlar. Özel, öncelikle şurayı kısaca bir okuyalım. Daha net bir şekilde anlayacağız. Makine öğrenmesinde en sık karşılaşan durumlardan bir tanesi de çok büyük verilerin olmasıdır. Aynı zamanda bu verilerin içerisindeki elemanların çoğunun değerinin ise sıfır olmasıdır. Örnek olarak YouTube'u verecek olursak videolardan oluşan sütunları, kullanıcılardan oluşan satırları, aldığı değerler ise videoların izlenme sayısı olan bir matris düşünün. Bu matris tahminen yüz binlerce sütundan milyar, milyonlarca satırdan oluşurdu. Bununla birlikte kullanıcıların çoğu bu videoları izlemedikleri için izlenme sayıları sıfır olurdu. Bu ise sıfırlardan için hafıza ayırmak demektir. Burada yardımımıza bu matris dediğimiz bir yapı koşuyor. Şimdi içeriğine girmeyeceğim arkadaşlar. Ancak şunu kısaca söyleyelim.
E, çok büyük veri setlerinde özellikle e, buradaki gibi filmlerin oylanması, işte YouTube'daki videoların izlenmesi veya e, beğenilip beğenilmemesi ile ilgili bir veri setinin olduğunu düşünürseniz bu matris yapısı bizlere e, sıfır, yani izlenme sayılarının sıfır veya oylanma sayılarının sıfır olduğu durumları e, teker teker yazarak bir yer problemi ortaya çıkartmamak için böyle bir matris yapısından faydalanıyor arkadaşlar. Bu matris yapısı da aslında elimizdeki data seti içerisinde bu şekilde kurgulanmış ve oluşturulmuş. Şimdi e, şuradaki e, readme içerisinde arkadaşlar aslında gerekli olan bütün bilgiler yazıyor. Yani içerisinde I D'ler, işte türler veya kullanıcı ile ilgili yine bilgiler de mevcut arkadaşlar. Ve bu yapı e, işlenmiş. Yani aslında metin ön işleme sürecinden, veri ön işleme sürecinden özür diliyorum, geçirilmiş ve bizim için örnek çalışmalarda konu olması açısından hazır halde bize verilmiş arkadaşlar. Dediğim gibi dataseti ile ilgili daha geniş bir bilgi almak istiyorsanız buradaki açıklamaları da yine okuyabilirsiniz. Şimdi dikkat ederseniz zaten dataseti bile aslında bize train ve test olarak ayrılarak getirilmiş. Yani doksan bin beş yüz yetmiş tanesini eğitim dataseti, bin altı yüz seksen iki pardon özür diliyorum dokuz bin dört yüz otuz tanesini ise bizim için test olarak ayrılmış ve bunlar da arkadaşlar sparse matrix dediğimiz seyrek matrislerin içerisinde bizim kullanabilmemiz için yazılmış, bize sunulmuş. Bakın hem eğitim setinde hem test setinde aslında dokuz yüz kırk üç tane görüyorsunuz. dokuz yüz kırk üç tane kullanıcı var. Yani bir matris düşünün. dokuz yüz kırk üç tane böyle satır olduğunu düşünün arkadaşlar. Ve buna karşılık bin altı yüz seksen iki tane de özellik olduğunu düşünün. Ve bunların tamamını eğer böyle bir matris dışında yazarsak çok büyük şekilde bir veri ağırlığına sahip olmuş oluruz. Tabii işin içerisine girerseniz, e, yani bu işi ilgilenirseniz makalelerde veya profesyonel hayatta da yine, e, çalışırsanız bunun üzerine muhtemelen karşınıza çıkacak olan bir yapı arkadaşlar sparse matrix yapıları. O zaman elimizde, e, modele uygun olan bir veri seti, yani modeli artık kurabileceğimiz hazır halde olan bir veri seti var. Peki biz LightFM model yapısını nasıl kurgulayacağız? Dediğim gibi öncelikle isterseniz buradaki dokümantasyonu da yine inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Şuradan model yapısına bakabilirsiniz. Hangi parametreleri alıyor, bunlarla ilgili bilgi sahibi olabilirsiniz. Peki biz basit bir şekilde modelimizi kurmaya çalışalım.
Model dedikten sonra LightFM yapısını çağırıyorum. Yani şurada import ettiğim LightFM yapısını çağırıyorum. Şöyle büyük harfle olacak. LightFM yapısını çağırdım. Şimdi bunun içerisine arkadaşlar loss dediğimiz bir parametre gönderiyorum. Bu loss parametresi kayıp parametre dediğimiz aslında lojistik olabilir, Bayesian olabilir, warp olabilir. Burada yine açıklamaları mevcut ama genellikle şuradaki warp yapısı ağırlıklandırılmış yapı kullanılıyor. Bunu buradan kopyaladım. Bunun içerisine şöyle gönderdim arkadaşlar warp yapısı olarak. Şöyle küçük harfle de yazabilirsiniz. Herhangi bir sorun olmayacaktır. Şu tabii ki büyük harf olacak. Colab'da da böyle e, biraz az kullandığım için Colab'ı e, alışmakta da zorluk çekebiliyorum. Peki modelimizi aslında kurduk. Şimdi modelimizi bizim eğitmemiz lazım. Yani aslında fit etmemiz lazım. Daha önce nasıl modellerde işlemler yaptıysak burada da aslında aynı işlemleri gerçekleştiriyoruz. Peki modelimizi nasıl fit edeceğiz? Model nokta fit, yani daha önce yaptığımız işlemler aslında. Peki neyle fit etmem gerekiyor benim? Elimdeki train'le, yani eğitim data setiyle benim fit etmem gerekiyor arkadaşlar. O yüzden data diyorum ve bunun içerisine train yapısını gönderiyorum. İkinci parametre olarak da arkadaşlar item features dediğimiz parametreyi göndereceğim. Yine bakın buradaki item features para şeyi e, matrisini gönderiyorum. bin altı yüz seksen iki bin altı yüz seksen ikilik matris yapısı. Tabii ki bunu da yine datanın içerisinde olduğu için bu şekilde gönderiyorum. Yani aslında yaptığımız işlem şu. Veri setimizle modelimizi kurduk ve şu fit işlemiyle modelimizi eğitiyoruz. Yaptığımız tamamen işlem bu arkadaşlar. Peki performansını ölçelim. Yani biz sonuçta daha önce de model kuruyoruz ve bu modeli aslında eğitim setiyle kurduk. Test data setiyle de bunu test ediyoruz. Yani nasıl bir başarı ortaya çıkıyor bunu görmeye çalışıyoruz. Yine LightFM içerisinde kullanacağımız, kullanabileceğimiz daha doğrusu bir yapı var arkadaşlar. Bunu da LightFM dedikten sonra evaluation yapısını çağırıyorum. Daha sonra import dedikten sonra şuradan e, neydi? Precision olması lazım. Şu, heh, tamam, bunu da getirmiş olduk. Şimdi performansımızı alalım. Performans diyorum, eşittir. Yukarıdaki e, import ettiğimiz yapıyı çağırıyorum ve bunun içerisine öncelikle şunu bir kapatalım. Öncelikle ne yapmam gerekiyor? Modeli göndermem gerekiyor. Sonuçta test ediyorum aslında şu anda. Modeli test ediyorum. Ve modeli neyle test etmem gerekiyor arkadaşlar? Benim datamın içerisindeki test datasetiyle, yani test olarak ayrılmış datasetiyle benim test etmem gerekiyor. Bir de buna beş defa şuradan K beş diyelim.
Şunu da şöyle getirelim. K eşittir beş defa olsun ve bunların ortalamasını bana getirsin arkadaşlar yapımız. Şimdi performansımızı da artık aldık. Şöyle bir performansımızı bir çalıştıralım. Bakalım nasıl bir sonuç elde etmeye çalışacağız. E, sıfır nokta on bir gibi bir sonuç geldi. Eğer test datasetini kullandıysak, e, eğittiğimiz modelde. Şimdi bu, e, düşük bir sayı model içerisinde. Ama biz ne yapmadık aslında? Daha önce de modellerimizde yaptığımız bu hiperparametre ayarlaması kısmını yapmadık. Bu videoda da o kısma girmeyeceğiz. Ama dokümantasyon içerisinde model parametrelerinin ne olduğu hakkında bilgiler mevcut. Biz daha önce bir model üzerinde hiperparametreleri nasıl ayarlıyor isek, nasıl optimal bir hiperparametre değerleri üretiyor isek, burada da yapacağınız aynı işlem arkadaşlar. Yani daha önce biz nasıl e, bir herhangi bir modeli, çok model öğrendik. Bu modellerde nasıl biz hiperparametre ayarlaması yapıyor isek, burada da aslında aynı mantıkla hiperparametreleri ayarlayıp modelimizi daha iyi şekilde çalışmasını sağlamak için, e, daha güzel, daha başarılı sonuçlar vermesi için o işlemi de gerçekleştirmemiz lazım. Ben o kısma girmiyorum. Çok video uzamasın diye. Bir de zaten bilmediğimiz bir şey değil. Yani bazen böyle, e, her şeyi geçmişte anlattığım her şeyi o anda anlatmıyorum ki. Geçmişe dönüp biraz hem hatırlayıp, e, hem de onu nasıl yeni modellerde kullanabiliriz? Bunu biraz da kendimiz uğraşalım diye aslında yaptığım işlem arkadaşlar. Peki aslında genel yapıda modelimizi kurduk. Bu model bize bir, e, tavsiye yapısı vermesi gerekiyor. Ama tabii ki bizim öncelikle bu tavsiye yapısının içeriğine ulaşmamız gerekiyor. Yani içerideki filmlere ulaşmamız gerekiyor ki hangi kullanıcıya hangisini, hangi filmi önereceğiz? Bunu öncelikle kurgulamamız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi öncelikle sistemi böyle basit bir şekilde anlatalım. Daha sonra bir fonksiyon içerisinde göstermeye çalışalım arkadaşlar. Şimdi öncelikle benim almam gereken işlem data setinin üzerindeki kullanıcı, e, sayısı ve ona karşılık item sayısı. Yani şurada datayı okuduğum zaman, bakın şöyle bir daha tekrardan çalıştıralım datayı. dokuz yüz kırk üçe bin altı yüz seksen iki sayısını benim öncelikle almam gerekiyor. Buna da şöyle diyelim. Kullanıcı say diyelim. Virgül bir de item say diyelim. Eşittir dedikten sonra data üzerinde örneğin train'den alalım. Bir şey fark etmez. Shape diyorum ve artık bu iki bilgiye ulaşmış olacağım. Yani mesela kullanıcı say dediğimde bana dokuz yüz kırk üç sayısını vermesi gerekiyor ama tabii ki yazamadık.
Kullanıcı say diyelim ve tekrardan çalıştırdığımızda bize o dokuz yüz kırk üç sayısını vermiş olması gerekiyor. Tamam, artık kullanıcı sayısını ve item sayısını almış olduk. Peki kullanıcının oy verdiği filmi öncelikle bir tespit etmeye çalışalım. Yani kullanıcının görüşünü alalım. Kullanıcı görüş diyelim. Eşittir dedikten sonra arkadaşlar data üzerinden öncelikle benim item şöyle item features değil de item features'ların label'larını almam lazım. Yani isimlerini almam lazım. Bu da item labels olarak zaten datanın içerisinde duruyor arkadaşlar. Daha sonra buradan şöyle data diyorum ve yine bunun içerisinden benim ne almam gerekiyor? Train yapısını almam gerekiyor. Sonuçta eğitim dataseti üzerinden işlemlerimizi gerçekleştiriyoruz. Sonra bunu yaptıktan sonra arkadaşlar şöyle bir ifade yerleştireceğiz. Bu e, seyrek yani sparse matrix'in düzenlenmesi ile ilgili bir e, parametre aslında. To C S R diyorum arkadaşlar. Yaptığımız işlem bu. Ve bir de buraya örneğin I D'si, mesela ne diyelim, I D'si iki olan diyelim. Şu anda tek bir kullanıcıdan bilgi alacağız. Bunun indesini bana getirsin. Şöyle indes yapısını getirsin. Şimdi kullanıcı görüş diyelim. Şöyle bir çalıştıralım. Bakalım nasıl bir sonuç karşımıza çıkacak. Bakın arkadaşlar, bu kullanıcı görüş ile ilgili, yani bu kişinin e, oy verdiği filmlerin listesini bu şekilde alabiliyoruz arkadaşlar. Peki bu yapıyı benim modelde öncelikle çalıştırmam gerekiyor ve skor almam gerekiyor. Bunu da score diyorum. Score eşittir. Yukarıdaki oluşturmuş olduğum model üzerinden predict yapıyorum. Yani gönderiyorum. Bilgiyi modele gönderiyorum ki bana tahmin etsin. Predict yapısının içerisine öncelikle iki numaralı user I D'yi aldım. Bakın user I D istiyor. ikiyi öncelikle buraya aldım arkadaşlar. Daha sonra ne N P nokta array diyorum ve item say, yani item say ifadesinin sayısını buraya getiriyorum arkadaşlar. Peki bu bana neyi getirecek? Öncelikle şöyle bir yazdıralım. Çalıştırdık. Kullanıcı görüşü filmleri getiriyor. Score ise arkadaşlar neyi yanlış yazdık? Item say array içerisinde numpy, tamam, numpy'ı da aldık. Model nokta predict aldık. Ee, nerede hatamız var ona bakıyorum. Item say. Tamam, shape aldık. Şuradan kullanıcı görüşünü aldık. Daha sonra tahmin diyorum. İkinci e, user I D gönderdik. Array yapısını değil, arrange yapısını alacağız. Özür diliyorum. Şöyle. Heh. Tekrardan bir çalıştıralım.
Şu tek olacak ya. Şöyle çalıştıralım. Heh, şimdi gelmiş olması gerekiyor. Şimdi bir skor bilgisi alacak. Bakın bunu da yine bir array içerisinde skoru bana getirdi. Ancak dikkat ederseniz bu değer eksi bizlere döndürüyor arkadaşlar. Yani bu kişinin e, tahmin olarak, yani modelin tahmini olarak gönderdiğimiz bilgide kişinin verdiği skorun eksili değerini bana getirmiş oldu. Peki en iyi skor diyelim. En iyi skor yapısını alalım. Yine data üzerinden bu işlemi gerçekleştireceğim. Item labels getireceğim. Şuradan item labels'ı getirdim. Daha sonra buradan yine bir sıralama işlemi gerçekleştireceğim. Neyi? Eksi skoru. Yani şu skorun eksiyle çarpacağım, artı değerlerini getireceğim ve bunu da en iyi skor diye yazdıracağız. Çalıştıralım tekrardan diyecektim. Şunu da yine tekrar e, hatalı yazdık. Bunu da bu şekilde getirsin. Bakın artık modelin tahmin ettiği, yani kullanıcıya sunduğu e, yapı bize gelmiş oldu. Yani kullanıcı görüşü dediğimiz kişinin oyladığı filmler. Daha sonra bu yapıyı yapıdan ortaya çıkarak modelimize gerekli parametreleri gönderiyoruz. Ve daha sonra ise kişiye ait olan skorları alıyoruz. Tahmin skorlarını ve bunu eksiyle çarpıp sıraladığımız zaman bu kişiye önermemiz gereken filmleri de bu şekilde getirmiş oluyoruz. Peki bu yapıyı biraz daha şöyle bir fonksiyon içerisinde yazalım. Def öneri diyelim. Bu bir model parametresi alsın. Bir data parametresi alsın. Bir de kullanıcı I D'leri alsın arkadaşlar. Şöyle I D'ler diyelim. Şimdi ilk olarak şurayı alıyorum. Şu shape'i benim almam lazım. Kullanacağım çünkü. Geldim buraya yapıştırdım. Şu da şöyle gelsin. Şurayı şöyle kapatalım. Sonra ne yapmam gerekiyor? Score ve en iyi yapıyı alabileceğim yapının içerisine atacağım ama bunları benim bir for döngüsüyle dönmem lazım. Neden for döngüsüyle dönmem lazım? Çünkü bakın ben sadece burada ikinci I D'ye sahip olan kişiyi aldım. Ben vermiş oldum, yani fonksiyona vermiş olduğum I D'lerin tamamını almak istiyorum. O yüzden şuranın tamamını ben bir kopyalayayım. Hatta keseyim şöyle arkadaşlar. Şuradan aşağıya geliyorum ve diyorum ki for i in kullanıcı I D'ler içerisine dön. Neyi dön? Öncelikle şunları bir dön. Gel şöyle içeri al. Şunu da şöyle içeri al. Öncelikle şu iki artık i olacak arkadaşlar. Çünkü i kadar dönmem gerekiyor. İkinci kısımda ise artık şuradaki, yani e, iki olarak verdiğim değeri yine burada da i olarak döndürmem gerekiyor. Peki bundan sonra ne yapacağız arkadaşlar? Öncelikle print ifadesiyle kişinin e, oy verdiği filmleri, yani en beğendiği filmleri ortaya çıkartmaya çalışacağız arkadaşlar.
Şimdi bunu nasıl gerçekleştirelim? Şöyle yine for döngüsü içerisinde öncelikle şöyle yazsın. Kullanıcının hangi I D'ye sahip olduğunu bana getirsin. Şöyle yazalım. Kullanıcı, şunu yazdık. Daha sonra biliyorsunuz format ifadesiyle i'yi gönderdim. Yani birinci kullanıcı diye yazacak ilk for döngüsü başladığında. Bunun altında kişinin en sevdiği, en sevdiği, en beğendiği filmleri getireceğim. Bunun için de şöyle yapıyorum. Diyorum ki print en sevdiği ya da beğendiği de diyebilirsiniz. Filmler diyelim. Şöyle gönderelim. Hatta şurada iki nokta yazalım. Sonra yine alt kısma geliyorum arkadaşlar. En sevdiği filmi yazdıktan sonra kullanıcının görüşlerini almaya çalışacağım. Yani kullanıcının görüşü dediğim zaten en sevdiği film yapıları ve bunun üzerinden de öneri yapısını göndermem gerekiyor. Bunun için yine bir for döngüsü diyorum. I in, bu sefer kullanıcı görüşünden dönecek arkadaşlar yapı ve örneğin üç tane, ilk üç tanesini bana getirsin. Burada sayı e, neyse yine onu sizlere getirecektir. O tamamen size bağlı. Şimdi diyorum ki print yazdıktan sonra şöyle bir boşluk diyelim. Filmi bana getireceği için şöyle yazıyorum ve format J ifadesini gönderiyorum. Sonra dışarı çıkıyorum for döngüsünün dışına. Önerilen filmleri getirecek. Bunun için diyorum ki print önerilen filmler diyorum. Şöyle filmler dediğim. Şöyle devam ediyor. Aşağıya tekrar indim arkadaşlar. Bir for döngüsü daha açıyorum. Önerilen filmleri dolanacak bu sefer de. Bunu nasıl gerçekleştiriyorum? For k in, bu sefer N E score'u bana getirmesi gerekiyor. Biliyorsunuz N E score yapısı önerilen filmlerdi. Bunu nasıl getireceğiz? Yine burada üç tanesini bana getirsin arkadaşlar. Şöyle aşağıya devam ediyorum ve tekrardan print diyorum. Şu üsttekiyle aynı hizada olsun galiba. Şurada kaç tane bıraktık biz? bir, iki, üç tane mi? üç tane buraya bırakalım. Format dedikten sonra bu sefer buraya da K ifadesini getirsin arkadaşlar. Peki artık şuradan fonksiyonumuzu yazdık. Şimdi fonksiyonumuzu bir çağıralım. Nasıl çağıracağız? Öneri diyorum. Yani fonksiyonumun adını çağırıyorum. Modeli gönderdim. Datayı gönderdim. Şimdi bir liste göndereceğim. Bu liste hangi kullanıcı I D'leri istiyor isem bunu bana getirecek. Örneğin diyorum ki I D'si bir olanı getir, yüz olanı getir, beş yüz olanı getir. Yani kullanıcı I D'si bir olanı, yüz olanı, beş yüz olanı için ben bu fonksiyonu yani öneri modelini çalıştıracağım. Şimdi çalıştıralım bakalım herhangi bir sorunumuz var mı? Buna bakalım arkadaşlar. Bakın hemen çalıştırdı. Şimdi bakın önce ne yaptı?
Kullanıcı bir. Nereden getirdi? Şuradaki print kullanıcı for i'den getirdi. Altına en sevdiği filmler diye yazdırdık. Tamam. Sonra bir alta geçtik. Altta kullanıcının görüşü alındı. Yani aslında en fazla beğendiği filmleri buradan getirmiş olduk. İşte burada görmüş olduğunuz gibi üç tane film var. Bunu yazdırdıktan sonra önerilen filmler diye bir print attım. Yine dışarı gönderdim burayı. Bakın şu şekilde hizalamak için. Onun içerisine ise önerilen yapıyı çağıracağım. Önerilen yapıyı nasıl getireceğim? En iyi skorla. Yani aslında modelin bana vermiş olduğu sonucu getirmiş olacağım. Kullanıcı bir için bunları, kullanıcı yüz için bunları, kullanıcı beş yüz için bunları getirmiş oldu arkadaşlar. Buradan kullanıcı I D'lerini yine değiştirebilirsiniz. Ee, bu yapıyı daha da düzenleyebilirsiniz. Yani print formatı açısından biraz daha de- değiştirebilir, düzenleyebilirsiniz. Şimdi bu yaptığımız en basit tabirle bir hibrit model yapısı arkadaşlar. Dediğim gibi model başarısı çok başarılı bir model değil. Bu modelin daha başarılı çalışabilmesi için öncelikle bir hiperparametre ayarlamalarının yapılması gerektiğini her zaman söylüyorum. İşte atıyorum sadece e, loss yapısında biz neyi kullandık? İşte warp yapısını kullandık veya lojistik varmış mesela, Bayesian var. Warp cost dediğimiz bir yapı var. E, bunları daha önceki modellerde nasıl hiperparametre ayarlamaları yapıyor isek yine burada da aynı şekilde hiperparametre ayarlarını yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu da bu şekilde bir hibrit model örneği idi. E, Genellikle zaten bu örnek kullanılır. Bu dataseti üzerinden örnekler kullanılır. Dediğim gibi yine kendi içerisinde farklı bir alan aslında bu. Tavsiye, öneri, algoritma yapıları, sistemleri, yapıları. Eğer ilginiz var ise bununla ilgili farklı kaynakları yine araştırabilirsiniz. Bunlarla ilgili bunlara özgü olan kitaplar da var. İngilizce ama Türkçelerini bilmiyorum var mı bilmiyorum ama İngilizceler var arkadaşlar. Yani Recommender sistemlerle ilgili İngilizce kitapta arayabilirsiniz. Makalelere bakabilirsiniz. Kitaplardan, Kaggle'lardan farklı çalışmaları da yine inceleyebilirsiniz. Yani sonuç olarak artık ne yaptığımızı öğrendik. Çünkü şimdiye kadar makine öğrenmesi nedir, model nedir, hiperparametre nedir, model çalışma prensipleri nedir, spesifik alanlara ayrıldığı zaman neler yapabiliriz? Bunlarla ilgili zaten gerekli altyapıyı öğrendiğimizi, kurduğumuzu düşünüyorum arkadaşlar. Öneri sistemleri de bu şekilde. Yani biz bir Netflix'e girdiğimiz zaman, YouTube'a girdiğimiz zaman, Spotify'da olsun, farklı yerde olsun bize öneriler sunulurken arkasında bu tarz ve buna benzer, sadece bunlar değil tabii ki, bu tarz ana mantık olarak bu tarz sistemlerle bizlere öneriler sunulabiliyor arkadaşlar. O zaman bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle diyelim efendim. Hoşça kalın.